Merhaba Koç burcu, hoş geldiniz. Bütün bir ayın gündemini değerlendirelim. Yeni aylar ve dolunaylardan bahsedelim birazcık ve özel ve önemli günlerinde tarihlerini verelim. Siz de başlamadan önce ajandanıza şöyle küçük küçük tikler atın o günlere ki bunu da hatırlatayım. Lütfen yükseleninize göre takip ederseniz daha çok verim alabileceğiniz bir video olacak bu sizin için. O zaman başlayalım. Şimdi Ocak ayının başı, Şubat ayının <laughs> başıyla beraber, yani ilk 1 Şubat'ta bir Kova yeni ayı gerçekleşecek. Kova burcunun 12 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayın enerjisi biraz zorlayıcı bir enerji olabilir. Çünkü Satürn kavuşumlu ve Uranüs kareli bir yeni ay olacak bu. Biraz zorlayıcı etkiler içeriyor olabilir. Bunun için ayrıca bir video çekeceğim dediğim gibi ve burada burcunuzu özel olarak anlatıyor olacağım zaten sizin için. O yüzden bildirimlerinizi açmayı ve elbette abone olmayı unutmayınız. Şimdi kabaca bakacak olursam bu sizin 11. evinizde gerçekleşecek. Yani sizin arkadaş ortamınız, sosyal ortamınız, tanıdığınız insanlar, selamlaştığınız insanlar, kariyerle bağlantılı bir alan, yine aynı şekilde abiye, ablaya dair konular ve gündemler, kariyer gelirlerinizle ilgili bir alan ve sizin hayata dair o büyük planınızın olduğu bir alanla alakalı burası. Burada biraz zorlayıcı bir etki olacaktır. <clears throat> Yaptığınız planlarla ilgili belki bazı sıkışmalara, belki bazı sıkıntılara sebebiyet verebilecek bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Abinizle, ablanızla zorlayıcı gündemleriniz olabilir biraz burada. 1 Şubat dediysem bunu 1 Şubat olarak almayın. Bu yüzden önce atıyorum videoları ki etkilerden erkenden haberiniz olsun diye. Bunu 1 Şubat olarak almayın. Öncesi bir hafta itibariyle, sonrası bir hafta 15 gün itibariyle etkileri devam edebilir. Bu sebeple kariyer ve kariyer konularıyla alakalı, kariyer gelirleriyle alakalı zorlayıcı bazı gündemlerin de olabileceğini haber verecek bu yeni ay bize. Diğer taraftan 3 Şubat tarihine geldiğimizde bu ay zaten daha çok kariyer, iş, sorumluluklarınız odaklı bir ay yaşıyor olacaksınız Şubat ayı itibariyle. 10. evinizde gerileyen Merkür artık burada gerilemeyi bırakacak ve ileri hareketine dönecek. Bu da demek oluyor ki sorumluluklarınızla alakalı, iş yeriyle alakalı, oradaki yazışmalarınızla alakalı, anlaşmalarınızla alakalı, yaptığınız işle alakalı, karşınıza çıkan problemler, devamlı sizi uğraştırmak zorunda kalan şeyler, yanlış anlaşılmalar vesaire, bunların patronlarınız, üstleriniz, müdürleriniz veya ailenizle ilgili bir alanda karşınıza çıkan aksiliklerin artık size biraz daha yakanızı rahat bırakacağını, yakanızdan düşeceğini bize anlatacak Merkür'ün ileri hareketine dönmesi. Burada işiniz gücünüz daha rahat akmaya başlayacak. İletişiminiz de daha rahat yoluna girecektir yine aynı şekilde.
Bir şekilde 15 Şubat'a kadar iş çalışma hayatı ve 10. ev çok aktif ve gündeminizde olacak. Sorumluluklarınız, çalışma hayatınız, bunların tamamı çok gündeminizde olacak. Fakat buralarda bir adım atmadan önce 3'ünde ve 4'ünde hareket etmemenizi tavsiye edeceğim size. Çünkü Merkür S dediğimiz, yani durağan dediğimiz bir pozisyonda. Burada aksiyon almamakta fayda var. Önemli adımlarınızı daha böyle biraz daha sarkıtabilirsiniz. Birkaç gün daha, bir hafta daha belki mümkünse. Yine aynı şekilde ayın 4'üne geldiğimde 4'ünde bir Mars-Jüpiter görünümü var. Çok güzel bir görünüm bu. Bu sizin iş ve kariyer hayatınızla alakalı bir alanda. Burada çok büyük bir heveslilik duyarak bir şeyleri yapmak isteyeceksiniz. Bir atağa kalkmak isteyeceksiniz. Bu yüzden söyledim ayın 3'ünde ve 4'ünde hareket etmeyin diye. Burada böyle bir dürtü hissedeceksiniz. Daha iyimser bir şekilde, daha yüksek bir enerjiyle yaparım. Sorumluluklarınızla alakalı da yine aynı şekilde ben yaparım gibi bir düşünceyle hareket etmek isteyeceksiniz. Müthiş bir enerji var burada. Fazla cesaret ve iyi niyetli davranacaksınız. Ve bir fırsatı ve bir kısmeti yakalamak için harekete geçmek durumunuz olabilir bu tarihte. Yine aynı şekilde bunlar olurken aynı zamanda da Güneş'in ve Satürn'ün bir kavuşumu gerçekleşecek Kova burcunda. Bu da sizin daha temkinli, daha dikkatli, adımlarınızı böyle daha düşünerek atacağınız anlamına geliyor aslında. Evet, çok isteklisiniz, çok heveslisiniz ama diğer taraftan bunun tedbirini de almanız gerektiğini hatırlatan bir konum bu. Öz kontrolünüz ve disiplininiz aslında yüksek burada. Biraz fazla tedbirci olabilirsiniz. Belki biraz da kendinizi ifade etmek konusunda zorlanabileceğiniz bazı etkiler olabilir burada. Kariyerinizle alakalı olabilir bu ya da sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, abiniz, ablanız, kariyer gelirlerinizle alakalı bir alanda da gerçekleşebilir. Şimdi geldiğimde ayın 6'sında, 6 Şubat'ta burada bir önemli bir şey var. Yani Mars ve Kiron'un bir karesi var. Mars zaten sizin 10. evinizde, kariyer evinizde, sorumluluklarınızla ilgili bir evde ve Kiron da zaten uzun zamandır Koç burcunda yükseleninizde seyahat ettiği için bu ikisi birbirlerine böyle dik dik baktıkları <laughs> zaman sağlığa dikkat etmek gerekir. Bir. İkincisi, sağlıktan kastım şöyle, virüs, mikrop gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Daha çok kafa gözü kollamak gereken bir zaman dilimidir. Hız yapmamak gereken bir zaman dilimidir. Trafiğe dikkat etmek gerekir. Baş yaralanmalarına dikkat etmek gerekir ve aynı zamanda öfkenizden ve sabırsızlığınızdan kaynaklanabilen bazı can sıkıcı durumlarında başınıza gelebileceği bir durum olabilir bu. Öfke kontrolünü iyi ayarlamak gerekir o gün. Çünkü özellikle sizin iş ve kariyer alanınızla ilgili bir alanda olduğu için hani böyle tam böyle birine kafa attım kombinasyonudur bu. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim size. Yine eril figürler ve patronlarla, yöneticilerle belki bir problemin, sürtüşmenin yaşanabileceği, yine aynı şekilde sizin sabırsızlığınızdan kaynaklanan <clears throat> bir problemde yaşayabileceğiniz bir güne işaret edecek bize. 8'ine geldiğimde burada Mars ve Uranüs'ün güzel bir etkileşimi olacak. Bu yine aynı şekilde hızlıca aksiyon almak, kendinize özgü bir yol izlemek, buralarda kendinizi farklı şekilde ortaya koymayı istemek, bir şekilde iş ya da para konularında aniden bir atılım yapmaya karar vermek, sıra dışı bir şeyler yapmak istemek ve sürprizli bazı gelişmelerin olmasına işaret edecek bir gün bugün. Burada ani bazı gelişmeler yaşayabileceğiniz bir gün olacak. Yine sorumluluklarınız ve kariyerinizle alakalı bir alana işaret ediyor bu da bana. 11 Şubat'a geldiğimde 11 Şubat'ta daha çok Merkür ve Plüton arasında bir kavuşum olduğu için bu aslında çok karmik bir gösterge. Burada çok karmik bazı şeyler yaşayabileceğiniz bir gün aslında. Bazı kadersel işaretler var bugün de. Daha ziyade böyle bir günde yine iş güç ve sorumluluklarınızla alakalı bir alanda olduğu için bu. Daha ziyade belki burada biraz daha bir şeye kancalamak durumu söz konusu olur. Kafaya bir şeyi takabilirsiniz. Ya da bir şeyin derinine derinine araştırma yapıp onu öğrenmek isteyebilirsiniz o gün. En derinde yatan o sebebi öğrenmek isteyebilirsiniz. İletişim için zorlayıcı bir ihtiyaç duyabilirsiniz o gün. Ve bir şekilde kuvvetli büyük anlaşmaların ve sözleşmelerin, özellikle bunlar çok kadersel olacaktır, olabileceği bir gün olacak yine aynı şekilde tartışmaya, polemiğe açık bir gün. Böyle bir zemin var bugün de. Eğer siz de ağzınızı açarsanız zehir zemberek konuşabileceğiniz bir enerjiniz olacak ya da size birileri belki böyle konuşacak. Aile ve iş ekseninden bahsediyorum buralarda daha çok. Böyle bir durum var. Ay ortasına, ayın 15'ine geldiğimde ise Merkür Kova burcuna geçecek. Merkür'ün Kova burcuna geçmesi demek daha analitik, daha ileriye dönük, daha mantıklı bir düşünce yapısı ve zihin yapısıyla alakalıdır. Kripto paralarla uğraşanlarınız için biraz daha fazla buna enerji harcayacağınızı da gösterebilir bana aynı şekilde. Ama size özel olarak ise daha çok hani arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, abiniz, ablanız, buralarda kariyer gelirleriniz, bunlara daha fazla zihinsel olarak odaklanacağınız, daha fazla buralarda zihinsel bir efor harcayacağınız bir zaman dilimini de anlatacak bize yine aynı şekilde.
Peki ayın 16'sına geldiğimde ayın 16'sında bir aslan dolunayı var burada yine. Bu sizin 5. evinizde gerçekleşecek. Dolunayın detaylarını ayrıca bir videoda yine anlatacağım ama şöyle kabaca 5. evinizde gerçekleşecek bir aslan dolunayıyla sizin için aslında burada bazı şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, burada farklı kararlar almak durumu söz konusu olacak. Bu ev sizin çocuklarınız, ek gelirleriniz, aşk hayatınız, keyif ve zevk aldığınız şeyler, hobilerinizle alakalı bir evdir. Buralarda artık bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek konusuna dair burada bir yol değişikliğine, bir karar değişikliğine gitmek, bu konularla alakalı artık adımlar atabileceğinizi anlatacak bize. Burada bir gündeminiz var demektir bu. Belki de yeni bir aşk gündemi de olabilir elbette. Aynı gün Venüs ve Mars'ın kavuşumu bunun aşk konusunda daha da kuvvetlendiren bir görünüm olacağı için sizin ama özellikle 10. evinizi daha çok etkilediği için bu görünüm. 10. evinizde iş ve kariyer hayatınız, sorumluluklarınızla alakalı bir alan olduğu için size buradan bazı belki zorlayıcı, bu alana daha fazla yönelmeye yönelik zorlayıcı etkiler de çıkartabilir karşınıza. Fakat bu dönem cazibenizin yükseldiği aslında ve bir şekilde bir ilişkiye atılım yapmak için de bir ihtiyaç duyabileceğiniz bir zaman dilimine işaret edecek bir şekilde iş yerinde de hedefinize kilit hissedeceksiniz kendinizi. 18 Şubat çiçekli günümüz. 18 Şubat'ta Güneş Balık burcuna geçecek ve sizin için daha fazla belki bir tık kapanıp çalışmak zorunda kalabileceğiniz, Güneş biliyorsunuz bir burçta seyahatini bir ay devam ettiriyor ve buralarda sizin 12. ev temalarınız ön plana çıkacak. Rüyalarınız değişebilir. Farklı spiritüel çalışmalar yapabilirsiniz. Farklı ruhsal çalışmalar, terapiler almak gündeminize gelebilir. Diğer taraftan belki kapanıp çalışmak, belki biraz daha fazla içinize, özünüze dönmekle alakalı çalışmalar yapabileceğiniz bir zamana işaret edecek. Yine aynı gün Jüpiter ve Uranüs'ün bir sekstil açısı var ki bu çok güzel, çok sürprizlere açık ve buralarda gerçekten belki hiç beklemeyeceğiniz, kendinizi size daha değerli hissettirecek, belki maddi anlamda da aynı şekilde size bir değer katabilecek sürprizlerin karşınıza çıkabileceği bir gün olacak 18 Şubat çiçekli günde. Şimdi 23 Şubat'a geldiğimde 23 Şubat'ta Mars ve Neptün'ün bir etkileşimi gerçekleşecek.
Bu sizin yine kariyer alanınızla ilgili bir alan. Burada bir ideal uğruna fazlaca mücadeleye girmeyi, bunu hatta gözünüzde büyüttüğünüzü, fazlaca bir mücadeleye girdiğinizi, fazlaca buna asıldığınızı söylemem mümkün. Yine aynı şekilde yolunuzu çizerken burada ilahi olanın elinin dokunduğu bir zaman dilimi içerisinde olacaksınız. Hayalleriniz ve vizyonunuz yönünde harekete geçmek isteyeceksiniz. Daha duyarlı olacaksınız, daha hassas olacaksınız. Bir şekilde merhamet temasının yükseldiği bir gün olacak. İş yerinde bu tür olaylarla da karşılaşabilirsiniz. Yine sorumluluklarınızla alakalı bir alanda da annenize dair konularla ilgili belki bu gelişmeleri yaşayabilirsiniz. Ve 24 Şubat'a geldiğimde 24 Şubat böyle kalpli bir gün. Çok güzel bir açı, romantizmle ilgili bir açı bu. Venüs'ün Neptün'le yapacağı açı. Daha fazla böyle gözlerden kalplerin fışkırması ile ilgili bir durum bu. Ama diyorsanız ki yok ben evliyim, benim böyle şeylerle işim olmaz, işim gücüm, işim evim diyorsanız o zaman da burada daha fazla belki eşinizle, partnerinizle daha güzel bir zaman dilimi, daha anlayışlı, daha naif, birbirinizi belki daha anlamaya gayret ettiğiniz bir zaman dilimi, dargınlıkların bittiği bir zaman dilimi olacak. Bir şekilde bekarların da ayaklarının yerden kesilmeye müsait olduğu bir gün olacak bugün. Burada geçmiş aşklarınız ve geçmiş idealleriniz üzerine biraz daha fazla düşünüp kafa yorabileceğiniz bir durum da söz konusu olabilir. Böyle bir şarkı açıp orada böyle hani romantikleşmek gibi bir durumda söz konusu olabilir. İlla ki hayatımıza her ay bir aşk girecek ya da her hafta bir aşk girecek gibi bir durumda yok elbette. Fakat burada uyarmam gerekiyor ki özellikle para ve anlaşmalar konusuyla alakalı bu bahsettiğim 24 Şubat, 23 Şubat buralarda adım atmamanızı tavsiye edeceğim size. Ve 25 Şubat'a geldiğimde ise 25 Şubat ünlemli günümüz. Neden? Çünkü burada bir Merkür ve Uranüs karemiz olacak. Uranüs zaten sizin değer alanınızı, para alanınızı transit ederken yine aynı şekilde Merkür'ün de Kova'daki konumu sizin sosyal ortamınız, arkadaşlarınız, abiniz, ablanızla, bu alanlarda sosyal çevrenizden insanlarla, sosyal çevrenizdeki duruşunuzla biraz daha buralarda bir zihinsel bir çatışma yaşayabileceğinizi, bu zihinsel çatışmayla beraber belki yanlış anlaşılabileceğinizi, bir şekilde size birilerinin saygısızlık yapabileceğini, yine agresyonun yüksek olabileceğini ve ağzınıza geleni söyleyebileceğiniz ya da birilerinin size bunu yapabileceği bir zaman dilimine işaret edecek. Bir şekilde burada sanki bulunduğunuz ortamda sanki bir ayrık otu gibi kalabilirsiniz. Belki biraz soyutlanmış hissedebilirsiniz kendinizi ve çat çat konuşabileceğiniz bir gün olacak. Özellikle ani kararlar vermekten kaçınmanızı tavsiye edeceğim size 25 Şubat'ta da. Evet, ayın genel psikolojisi böyle.
Bunun üzerine haftalık videolarda zaten nelere dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatıyor olacağım sizlere. Yeni ay ve dolunay videolarını da ayrıca atacağım elbette. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.